İspanya'da hükümetin katma değer vergisine %3 oranında zam yapması vatandaşlar için günlük hayatı daha da zorlaştırıyor. Krizin derinleşmesini önlemek için sıcak paraya ihtiyaç duyan hükümet vergi oranlarına önemli artışlar getirdi. Yeni vergi oranlarını yüksek bulan İspanyolların hükümetin aldığı önlemlere tepkisi büyük.
Muy mal, fatal, está todo fatal.
Çok kötü, durum gerçekten korkunç. Bu fiyatlar daha da yükselecektir. Hepsi bizim cebimizden gidiyor. Bu kriz hepimizi etkileyecek.
Muy mal, muy mal.
Avrupa'da işsizliğin %25 ile en yüksek olduğu İspanya'da hükümet gittikçe düşen vergi gelirlerini artırmanın yollarını arıyor. İspanya, bankacılık sektöründeki krizin ardından Avrupa Birliği'nden yardım istemek zorunda kalmıştı. Ülkede yeni vergi oranlarının geçerli olacağı tarihten önce vatandaşlar akaryakıt istasyonlarına hücum etti. Yüksek vergi artışlarından etkilenmek istemeyen vatandaşların ilgisi nedeniyle otomobil satışlarında da artış yaşandı. Bu arada İspanya Başbakanı Mariano Rajoy'un Almanya Başbakanı Merkel'le Perşembe günü Madrid'de bir araya gelmesi bekleniyor.